Kadınların camiye gitmesi haram mıdır?
Şimdi camiye gitmek, cemaate gitmek veya camiye vaaza, nasihata gitmek ki bu konuyla alakalı, bunun teşvikiyle alakalı birçok eserler, hadis-i şerifler vardır. Hatta Muvatta'da men gada ev raha ilel mescid la yuridu gayrehu liyetealleme hayran ev yuallimehu sümme raca'a ila beytihi lezî haraca minhu kâne kel mücahidi fî sebilillah raca'a ganimen eseri de mevcuttur. Ki men gada ev raha ilel mescid, yani kişi kim ki sabahleyin veya akşamleyin mescide gitse la yuridu gayrah, başka bir muradı yok. Niçin gidiyor? Liyetealleme hayran ev yuallimehu. Ya bir hayrı öğrenmek veya bir hayrı öğretmek. Yani ya vaaz etmek veya vaaz dinlemek veya ya derse girmek veya ders verici konumunda olmak. Ama Allah rızası için gidiyor. Bu niyette mescide gidiyor, camiye gidiyor. Sümme raca'a ila beytihillezî harace min. Sonra o evine, çıktığı evine geri döndüğünde bu aradaki zaman kâne kel mücahidi fî sebilillah raca'a ganimen. Allah yoluna çıkmış, savaşmış, Allah için savaştıktan sonra da ganimetlerle evine dönen mücahit kabilindendir. Nasıl ki bu mücahidin durumu neyse bu kişi de aynı bunun gibidir. Ki mücahidin ganimeti dünyevi bir ganimetle, uhrevi olarak aldığı sevap ayrı, dünyevi bir ganimetle gelirken bunun da kazancı uhrevi olarak döner. Dolayısıyla mescitlere gidilmesi, camilere gidilmesi, ilim meclislere gidilmesinde büyük teşvikler vardır. Beş vakit namazın cemaatle kılınmasının mezhepteki veya mezhepler arasındaki görüşüne baktığımızda Hanefi mezhebine göre vacip derecesinde sünnet-i müekkettir. Şafii mezhebine göre ise farz-ı kifaye olarak değerlendirilmiş. Maliki mezhebine göre birçok görüş vardır. Ancak onlardan bir görüşe göre de farz-ı ayındır. Yani olmazsa olmazdır. Namazın sıhhatinin şartları gibi ki Ahmed İbni Hanbel'de nispet edilir bu görüş. Ancak cemaate gidilmesi, camiye gidilmesi bu tarzdaki fıkıhtaki kriterlerle beraber bunların tamamından kadın istisna edilmiştir. Yani bu bahsettiklerimiz sadece erkekler içindir. Kadının namazı cemaatle kılma şartı yoktur. Böyle bir müekketlilik söz konusu da değildir. Ama kılsalar caiz midir? Kılsalar caizdir. Peki yani kadınların böyle bir dini mecburiyeti olmadığı halde evleri müsait olduğu zaman imama uyarak cemaatle namaz kılmaları caiz olduğu gibi camiye gidip cemaatle namaz kılmaları hususunda da hüküm açısından yani namazın cevazlılığı açısından bir problem yoktur. Ancak Teşvik edilir mi edilmez mi? Erkekler kabilinden erkeklere teşvik vardır. Kadınlar için böyle bir teşvik var mıdır? Kadınlar için böyle bir teşvik olmadığı gibi gitmemesine tahallük eden bir takım teşvikler vardır. Ki hatta Asr-ı Saadet'te Efendimiz zamanında kadınlar camiye gittiği zamanlar vardı. Hatta saf düzeninde işte nasıl olacağı bile fıkıh kaynaklarımızda belirtilmiştir. Ancak Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte kadınların mescide gitmesini sizden arzuladıkları zaman onların men etmeyin ifadesi de Efendimiz'den vardır. Ama Hazreti Ayşe validemize nispet edilen bir hadis-i şerifte ki tefsir kitaplarında, Kurtubi tefsirinde var idi Allahu alem. Efendimiz için buyuruyor ki Hazreti Ayşe validemiz, eğer Allah Resulü bu zamanda yaşamış olsaydı Beni İsrail'in yaptıkları gibi kadınları mescitlere çıkmalarından yasaklardı diyor. Tabi bu hadis-i şerif üzerine tahlil ediyorlar. Niye Hazreti Ayşe validemiz böyle dedi? Çünkü o dönemde kadınlar koku sürmeye, süslenmeye ve bu şekilde dışarı çıkmaya başlamışlar ve böyle mescitlere gidiyorlar idi diyor. Hatta Ayni haşiyesi var. Yani Buhari'nin Buhari üzerine yazmış olduğu bir şerh vardır ki İmam Ayni'nin Hanefi fukahasından. O diyor ki bu sözden anlaşılan diyor Hazreti Ayşe validemin zamandaki kadınların gitmesine izin verilmiyor ise günümüzde bu bidatların çoğalmasından dolayı günümüzde kadınların camiye gidilmesi kesinlikle yasak olması gerekir. İmdetül Kari'de vardır bu. Zira kadının kokulanması, süslenmesi ve süslü bir şekilde dışarı çıkması. Ki bununla alakalı Ebu Davud'da اِذَا اسْتَعْتَرَتِ الْمَرْأَ فَمَرَّتْ عَلَى قَوْمٍ لَيَجِدُ رِيحَهَا فَهِيَ كَذَا وَكَذَا ki Tirmizi'de feyyezaniye, yani bir kadın kokulanıp da dışarı çıksa ve bir toplulukta onun kokusunu hissetse o kadın işte zaniyedir, o kadın şöyle ve şöyledir diye hadis-i şerifler vardır. Tabi bunu tevil ediyorlar. Yani zaniyedir derken zina yapmış değildir de zinaya sebebiyet olan bir takım işlemlerde bulunmuştur. Yine bununla alakalı İbn Huzeyme'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte La yekbelullahu min imratin salaten haracet ilel mescid ve rihuha ta'sifu hatta terce fetagtesil diyor. Yani Allahu Teala Hazretleri bir kadının namazını kabul etmez. Bu kadın kokulanmış, dışarı çıkmış, ta ki evine dönüp banyo yapıncaya kadar bu kişinin namazını Allah kabul etmez diye de şiddetli manada hadis-i şerifler vardır. O yüzden kadınların normal keyfi olarak dahi dışarı çıkmalarına izin verilmemişken ki ibadet mahiyeti, ibadet yapması için bile çıkmasına izin verilmemişken keyfi olarak ki bazı günümüzde işte pazardı, şuydu, buydu gibi çıkmalarına da pek hoş gözle bakılmamıştır. Hatta Şafii ulemasından İmam Nevevi'nin kadın için yani kadın velev ki ihtiyar dahi olsa evinde namazının kılmasının daha hayırlı olduğu, hatta bununla alakalı Abdullah İbni Mesud'a rivayet edilen, ona nispet edilen kadının avret olduğu, onun Allah'a en yakın olduğu zaman evinde bulunduğu zamandır diye de ifadeler de vardır. Yine Efendimizle alakalı, Efendimiz'e nispet edilen kadının en faziletli namazının hangi namaz olduğunu sorulduğunda Efendimiz'e buyurması ki bu fıkıh kitaplarında görmüştüm, hadis kaynağında hatırlamıyorum. Kadının evin içinde kıldığı namaz evinin avlusunda kıldığı namazdan daha eftal. Yani evde kıldığı, evin dışındaki avludan kıldığından daha eftal, daha faziletli. Evinin avlusunda kıldığı namaz ise mahalle mescidinde kıldığı namazdan daha eftal olarak ifade edilmiştir. O yüzden kadına layık olan, uygulanan camilere, mescitlere gitme yerine evinin en ücra köşesinde ibadetini yapması. Ama tabii yani camiye gitmiyorsun. Niye? Çünkü men vardır, doğru değildir. Ama çarşıya, pazara gidiyorsun manasında değil. İbadet için ki bu kadar bir tahdit var ise öyle
Keyfi olarak.
keyfi olarak veyahut da işte bir gezme tarzı olarak da erkeklerin bulunacağı iklimlere, topluluklara gitmesi uygun değildir. İlla ki gitmesi gerekiyor ise belli adabı, belli doğrultular hareket ederek, yani aynı bayiden alışveriş yapmayacak, tanınmayacak çünkü, labali olmayacak ve ihtiyaç miktarınca, ihtiyaç tarzı neyse o derecede hareket etmelidir diyoruz. O yüzden yani netice olarak, sonuç olarak kadınların camiye gitmesi haramdır denmez. Gitseler namazları sahihtir ama evleviyet, eftaliyet evlerinde bulunmalıdır. Tabi bu kokulanmadan, süslenmeden çıkan kadınlar için. Kokulanması, süslenmesi o zaten.